Aleyna sen benim izleyicimdin değil mi? <chuckles> Ay ben yanlış mı yaptım? Ay ben 10 dakikadır sizin gelmenizi bekliyorum. Ben yanlış yayın açmışım. Selam. Uf, 10 dakikadır burada ağlıyorum. Yeminle şu an saat saat diyorum. Dakika 11:39 ve ben canlı yayını açmışım ama herkese görünür yapmayı unutmuşum sanırım. Sonradan şöyle bir düzenlemeli falan yazıyor burada, ona tıklayayım dedim. Düzenlemeye tıklayınca her gizli olarak göründü. Herkese açık yap dedim. Sinirim bozuldu şu an. Ay ben kapatacaktım bir de. Ya burada kurabiye yedim boş boş 10 dakikada birisi gelecek mi diye sigara yaktım. Söndürüyorum dur. Burada bir de neler söyledim var ya. Bu yayını katıl üyelerine kaydedeceğim. Katıl üyeleri benim lütfen ilk 10 dakikamı. Ama öncesinde benim izlemem lazım. Burada kimse gelmiyor diye saçma sapan şeyler yapmış olabilirim. Neyse yayınlarım ama yine de. Canlı yayın başlığımızdan haberdar mısınız? Bu chat'in akmasını istiyorum. Şu 10 kişi kimse izleyen lütfen, zaten kim olduğunuzu bilmiyorum arkadaşlar. Anonim bir şekilde yazın. Arkadaşlar herkes canlı yayın başlığını merak ediyor mu? Yani aile falan, aile, çocuk ilişkileri, tepki olarak doğmak falan. Son zamanlarda bu aile ve çocuk ilişkileri üzerine iletişim, iletişimsizlik vesaire Instagram'da da bahsetmiştim biraz. Onlar üstüne çok fazla düşünüyorum. Bir saniye camı kapatayım ki şey olmasın. Son zamanlarda üstüne çok düşündüğüm bir konu. Çünkü kendi ailemle kuramadığım bir ilişki var maalesef. Yani olmasını umduğum ilişki değil daha doğrusu. Ne kadar bunu talep etsem ve belirtsem de bir türlü o konuşmayı ya da iletişimi yakalayamadım diyeyim size. Ve son zamanlarda okuduğum kitaplarda da ya da ara ara aldığım terapilerde de bunu konuşuyoruz. Ya, özellikle aslında okuduğum kitaplar üzerinden terapiler şekilleniyor. Çünkü kitabı okuyorum, işte birkaç paragraf falan, gerçekten kendim bulduğum, bana birkaç farkındalık kazandıran bölümleri okuyorum ya da kitapları okuyorum diyeyim. Bunun sonucunda da hemen bir terapi seansı <chuckles> oluşturuyorum. Genelde her hafta terapiye gitmiyorum. Daha çok konular biriktiğinde ve ben şunu şunu fark ettim, şöyle şöyle hissediyorum diye o tarz konular biriktiğinde terapiye gidebiliyorum ya da gidiyorum diyeyim. Her hafta terapiye gitmek de o kadar uygun değil biliyorsunuz ki ben Hiwell üzerinden gidiyorum. Hemen burada size bir Hiwell kodu yapıştırmayı çok isterdim. Belki ilerleyen zamanlarda neden olmasın diyerek temennimi ediyorum. Şimdi sormak istediğim birkaç bir şey var sizlere. Sizin mesela ailenizle, annenizle özellikle, tabii baba da buna dahil, ilişkileriniz nasıl? Yani her konuda anlaşabiliyor musunuz? İletişiminiz açık mı ailenizle? Okuduğum kitaplar nezdinde <laughs> Herkesin ya da çoğu kişinin maalesef ki iyi bir iletişim kuramadığı yönünde şeyler okuyor ve farkındalıklar kazanıyorum. Bence öyledir. Ya ben öyleysem çoğu kişi öyledir herhalde. Tabii bu tek taraflı bir şey değil. Ve terapilerde aldığım konular ya da yakın arkadaşlarımla konuştuğum konular bunlar ama sizlerle de konuşmak istiyorum. Volkan, evet haklısın. Aslında YouTube'a ilk başladığım zamandan çok da ileride olmadığımı fark ettim. Aslında oradan çok da ileride değilim maalesef. Çünkü ben ne kadar iletişim odaklı yaklaşsam da etrafıma, etrafımdaki insanlar o kadar iletişim odaklı değiller. Dinlemeye hazır değiller ya da meraklarını gidermek benim için çok mutluluk verici bir şey olurdu, öyle bir iletişimde olsaydık. Ama neyse <laughs> o zamanlardan çok da uzak değilim. Aile ilişkileri olsun. Bir yandan bakış açısı olarak evet çok uzağım çünkü çok geliştim ve çok değiştim. <laughs> Ama ilişkiler açısından o kadar da şey değilim. Çalışmak ve çalışmayı çaba sarf etmek üzerinden söyledin anladığım kadarıyla ya da ben öyle algılıyorum. Ama evet çok fazla çaba sarf ettim ve iletişim kurmak için daha doğrusu. Yapılabilecek her şeyi yaptım gibi hissediyorum ve bu noktada da karşılık görmeyince tıpkı arkadaşlarda mesela hoşunuza gitmeyen insanlar oluyor ya, uzaklaştırdığınız kendinizden ya da artık iletişiminizin uymadığı, aynı konuları merak etmediğiniz ya da aynı bakış açısı demeyeyim de bakış açılarınıza saygı duymadığınız arkadaşlarınızı uzaklaştırıyorsunuz. Aileyi de bir noktaya kadar uzaklaştırabilmenin önemli olabileceğini düşünüyorum ve bu yönde ilerliyorum. Son zamanlarda aldığım kararlar bu yönde daha doğrusu. Belki doğru, belki yanlış ama şu an bu bana iyi hissettiriyor. Aileyle uzak olmak tabii ki de iyi hissettirmiyor. Onlarla yaşadığım o kocaman uzun kocaman duygular, uzun zamanlar vesaire. Bu tabii ki de sevgi olarak asla azalmıyor. Ama dediğim gibi ne kadar severseniz sevin, bir yerde ilişki toksikleşmeye başlıyorsa, şu an her şeyi çok yapabilmiş değilim aileyle iletişim olarak ama şu an çok fazla iletişimimizin olmadığını ve bunu birazcık da benim sağladığımı söyleyebilirim. Sağlamaktan kastım da onlara çok uzun bir mesaj atmak ve yazabileceğim her şeyi yazdım. Anlatmak istediğim ya da yapmak istediğimi söylediğim, onlardan da yapmalarını beklediğim şeyleri çok güzel bir şekilde belirttiğim bir mesajdı. Çok fazla o mesaj üzerine geri dönüş almayıp, o mesaj yine yok sayılıp sanki hiçbir şey olmamış gibi yapılan aramalar ve konuşmalar başlayınca da biraz daha geride kalmayı tercih ettim. Bu yüzden şu an çok fazla iletişimimiz yok. Ama yine de nadir de olsa ara ara evet var. Ama bu çok büyük bir yük <laughs> gibi hissettiriyor bana. Yani uzun zamandır arkadaşlarım arasında söylediğim şey, aile insanın üstünde çok büyük bir yük olabiliyor maalesef bu toplumda. Çünkü yapmaya karar verdiğin bazı şeyler oluyor. Sen o Kararlarını gerçekleştirdiğinde alacağın tepkiler karşısında güçlü durabileceğinin farkında oluyorsun. Ama toplumun sana dayattığı şeyler üzerinden güçlü olabilmekten bahsediyorum. Ama diğer insanların bu kadar güçlü olamayacağını düşünüyorsun. Aslında neden güçlü olamadıklarını düşündüğümü bilmiyorum ya da olamayacaklarını düşündüğümü bilmiyorum. Annem de babam da gayet güçlü insanlar aslında ama bir şekilde bu bende yer etti ve sanki hiçbir şeyi kaldıramayacaklarmış ve yapamayacaklarmış gibi hissediyorum. Sanki yer değiştirmişiz. Ben aile, yani ebeveyn olmuşum, onlar çocuğummuş gibi bir algıdaydım uzun zamandır ve bu tarz şeyler benim verdiğim kararlara, yaşantıma, onlarla iletişimimin iyi olmamasına rağmen yine de onları düşünerek yapmayı isteyip yapamadığım bir sürü şeyin birikmesine vesile oldu ve bütün bunların sonucunda da normal olarak bir depresyon, bir belirsizlik, anksiyete demeyeyim, ilaç vesaire kullanmadım ama evet, zaman zaman o anksiyetik ataklar vesaire yaşamama sebep oldu. Bu noktada da evet, bazen kim olursa olsun karşınızdaki biraz mesafe iyi gibi geliyor. Bazı ailelerde sadece çocuğunun varlığı yetiyor. Bunu nereden anlamam gerekiyor acaba? <laughs> Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Her yaşın tartışmalarla. Yani evet, benim de her yaşım ve her yaptığım şeyler, kararlarım vesaire sürekli tartışmalar ve önlerine yaptığım şeylerin önlerine blokaj mı derler? Blokaj koymakla ve o blokları devirmeye çalışmakla geçiyor, geçti. Şu an biraz daha şeyim diyebilirim. <laughs> Ne kadar özgür. <laughs> Ya özgürlük kavramında ya da özgürlük belirtilerinde aslında çoğu şeyi sergiliyorum. Yani kendi evimde yalnız yaşıyorum. Bir şekilde ayımı döndürdüğüm işim var, paramı kazanabiliyorum. Başka ne var özgürlük olarak tabir edeceğimiz acaba? Neyse, bu tarz maddi, daha maddesel şeylere sahibim özgürlük açısından. Yani İstanbul'da iyi de bir semtte oturuyorum. Yani şey de değil, ne bileyim evden çıktığımda kendimi huzursuz hissedeceğim bir semt de değil. Mesela bir önceki evim daha yeniydi. Evet, güvenlikli bir binaydı ama evden çıktığımda o kadar da güvenli değildi aslında her şey. Bakışlar, insanlar, insanların davranışları ya da insan kitlesi. Şu an evet, eski bir evdeyim ama sokağa çıktığımda kendimi daha iyi hissediyorum ya da evimdeyken de kapımda güvenlik olmamasına rağmen kendimi daha iyi hissediyorum maalesef. Böyle bir devirde yaşadığım için üzgünüm tabii ki. Şimdi ailenin yanında biraz karakterin değişiyor mu? Arkadaşlarımla daha rahatım. Şöyle değişmiyor, değişemiyor ya da evet, değişmesi yönünde bir algı oluyor ailemle buluştuğum o toplantılar mı denir artık, ne denir? Aslında değişmediği için ya da değişmemesi için direndiğim için de bu kadar kopukluk yaşıyoruz. Yani ben her türlü nasıl olursam ve ne olursam onlardan kabul görmeyi bekleyip onların yanında kendimi sansürlemek istemediğim için onlarla o Kıytırık ilişkileri, iletişimleri de kurmak istemediğimi fark ettim son zamanlarda. 2-3 aydır. Bu eve taşınmadan önce en son o mesaj olayları falan olmuştu. Yani onlarla yaşadığım ya da sürdürdüğüm o şey ilişki, bunu terapide çok güzel bir şekilde söylemiştim ama burada nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. <chuckles> Onlarla o sağlıksız iletişimde hissettiğim uzaklaşma ve kötü duygular, şu an onlarla iletişim kurmuyorken hissettiğim bu yalnızlık ve kötü duygulardan daha, yani şu anı daha iyi kaldırabiliyorum. Ama o sağlıksız ve o yapay iletişim beni çok fazla zorluyordu aile ilişkisinde özellikle. O yüzden birazcık uzak kalmak, belki bir süre, belki bir müddet sonrasına bakacağız artık. Arkadaşlarımın ya dediğim gibi yani ben ailemle olan ilişkimde de arkadaşlarımın yanında nasılsam öyle olmak istediğim için evet kopukluklar yaşanıyor, evet iletişim kurulamıyor. Umarım herkesin bu kadar rahat davranabildiği, aklından geçeni çok sakin ve çok olağan bir şekilde paylaşabildiği ebeveynleri olur ya da öyle bir dönem, bilmiyorum artık. Tekrar ebeveynim olamayacağına göre, bir tekrardan doğamayacağıma göre şu mentalitemde yapacak bir şey yok. Özge, evet kesinlikle katılıyorum. Belli bir mesafe, yani o da ölçülü bir mesafe olması gerek herhalde. Böyle tamamen uzaklaşmak da insanı çok yalnız hissettiriyor olabilir. Bunlar şu an benim deneyimlerim. Şu an hala çok taze konular. O yüzden net bir kanıya varamayacağım. Kimseyi de yanlış yöne yönlendirmek istemem. Tercihim üniversitede başka bölüm okumak için çok mu geç zannetsem? Can, şöyle bir şey söyleyebilirim. Okuduğum kitaplar ve aldığım terapiler sonucunda gerçekten hiçbir şeyin, hiçbir yaşın geç olması gibi bir olay söz konusu değil bence. Eski iş arkadaşım var Burcu. 30 mu 31 yaşında mı ne işte. Ve mesela bugün kitabı okurken onunla olan bir sohbetimiz geldi aklıma. Aslında böyle astroloji eğitimi gibi bir şey almak istediğinden bahsediyordu. Ben de son konuşmamızda evet ama işte hani 4 yıl diyorsun, hani 4 yıl ne olacak gibi bir şey söylemiştim. Halbuki bu onun hevesini ne kadar da kırıcı bir şey. Yani 31 yaşında olabilir ya da bu eğitim bittiğinde 35 yaşında da gelebilir ya da 36-37'de de bitirebilir bu eğitimi. Ama neye geç kalacak ki? Ya da şu anki ilerlediğiniz düzen hoşunuza gitmiyorsa ya da gelecekte hayatınıza sorun çıkartacağını düşünüyorsanız dönmek için ne kadar geç kalmış olabilirsiniz ki? Fark ettiğiniz an bence yapmanız gerektiği anlardan biri ya da fark ettiğinizde ileriyi de tekrardan düşünerek hayatınızı değiştirmekten ne bileyim korkmayın bence. <chuckles> Bu tarz şeyler bana çok fazla şey geldi. Ben üniversite 1'i bırakıp estetisyenlik eğitimi almıştım ama estetisyenlik eğitimi tamamlandığında ve sertifikasını aldığında da pandemi patlak vermişti ve hiç estetisyen olarak çalışmadım mesela. Ve ne bileyim sonrasında garson olarak çalıştım. Sonra işte şu an video editörlüğü gibi bir şey yapıyorum. Sosyal medyaları, doktorların sosyal medyaları için videolar düzenliyorum ama Değişmek, ya mesela bu işe girerken de garsonluğu bıraktığımda aslında işte her ay yatan net bir maaşı bıraktım. Sigortayı bıraktım. Şu an sigortam hâlâ yok. O yüzden hasta olmamak ya da hastaneye düşmemek için kendimi telkin ediyorum diyeyim. Ne kadar başarılı olur bilmiyorum. Gerçekten geleceği hiç parlak değildi ilk zamanları özellikle. Yani ne kadar para kazanacaksın kesinlikle garsonluktan. Yani o zaman asgari ücretinden daha az kazanıyordum ilk başladığım zamanlarda. Ama yine de korkmadım çünkü bir şeyin sürekli olması beni şey yapıyor, nasıl derler, biraz korkutuyor. Bir farklılık istiyorum. Belki bu karakterimle, burçlarımla, İkizler burcuyum, belki onunla alakalıdır bilmiyorum. Ama değişmek ya da hayatını başka bir yöne saptırmaktan hiç korkmuyorum sanırım. Bence de olması gerektiği zaman gibi bir kavram var. Hani bu ne kadar kaderselcilik mi denir ya da ne denir onu bilmiyorum ama ona benziyor biraz. Biraz oradan da bakmak gerekiyor. Ya da ne bileyim bir görüşe, sadece bir görüşe tutunup işte hayır şöyle şöyle olmalı, hayır böyle böyle olmalı gibi şeyler de bana o netlik çok şey geliyor, çok durağan geliyor ve her şeyin fazlası zarar ya, her görüşü savunmanın da fazlası korkutuyor açıkçası beni. O yüzden kesinlikle hayatınızın bazı anlarında ne bileyim kitap okurken bir kitabı baz aldığınızda bir sonrakinde başka bir kitaptaki o öğretileri ya da dersleri baz alabilirsiniz bence ilerlerken. Bir şeye takılı kalmamak gerek bence. Bak şimdi farkındalıklarım benim son bir yıldır gelmeye başladı. Hayatımla, karakterimle, yaşamımla ilgili farkındalıklar. Ama daha önceki hareketlerime bakıyorum. Şu anki farkındalıklarıma göre hareket etmişim aslında bundan önce de. Yani şöyle söyleyeyim, yaptığım her şeyde içimi dinlediğim için, içimden nasıl geliyorsa, nasıl istiyorsam, nasıl iyi hissedeceksem ona göre yapmayı seçtiğim için ya da ona göre yollar tercih ettiğim için bu zor veya kolay ki hiçbir yol kolay değil maalesef. Kendi iç sesinizi dinlediğinizde bence ya da dinleyebildiğinizde öyle bir yeteneğiniz ya da anestezi ne ya? <laughs> Analiz ediyorsanız hayatınızı, kararlarınızı, onlara odaklanmak güzel olur. Çok çarpık çurpuk konuşuyorum galiba. Çünkü bir yandan yorumları okumaya çalışıyorum. Bir yandan izleyici sayısı artıyor. Heyecanlanıyorum falan. Bu yayınlarda birazcık daha şey yapacağım. Biraz daha kontrollü olmayı öğreneceğim arkadaşlar. İlerleyen yayınlarda bunu başaracağız. Merak etmeyin. Yani geç kalmışlık hissi maalesef zaman zaman hepimizde oluyor. Çok normal bir şekilde. Aslında ben de şu an her ne kadar bir üniversite vesaire okumak istemesem de ama isteyeceğim bir zaman, yani onun eksikliğini hissediyor muyum? Evet, tabii ki de hissediyorum. İstediğim bir bölüm, istediğim bir üniversite okumanın eksikliğini şu an çok hissetmiyorum. <laughs> Ama hisseder miyim? Hissederim illaki. Ama şunun farkındayım. 30 yaşında da bir üniversiteye başlayıp bitirsem benim için doğru zaman oymuş gibi gelecek. Çünkü şu an içimden öyle bir şey yapmak gelmiyor ve o zaman içimden öyle bir şey yapmak geliyorsa evet, o zaman onun için doğru bir zamandır. Kesinlikle zamanla her şey Akıp gidiyor. Gerçekten çok ilginç. Bir de böyle bir şeyler yaşadıkça, daha çok zor şeyler yaşadığında bu tarz şeyleri düşünüyorsun. Bir noktada mesela ben bunu İstanbul'a geldiğimde ilk 2 yıl, hadi ilk 2 yılda aslında öğrenmiştim. Her şeyin geçici olduğunu, yani tüm acıların, tüm sevinçlerin, tüm mutlulukların, tüm kötü şeylerin, tüm zor durumların, tüm parasız durumların, her şeyin geçici olduğunu biliyorum ve buna göre de Sude Alkış bir linç yemişti depresyon dibine kadar yaşamak dediği için. Öyle bir yerden söylemiyorum ama kendimi kötü hissettiğim zamanlarda da gerçekten dibine kadar yaşamak gibi bir şey söylemiyorum. Lütfen yanlış anlamayın ama diyorum ki şu an bu üzüntüyü yaşayacak bir şans mı denir artık buna? Öyle bir durumum var. Aslında birazcık şans olarak da bakıyorum. Çünkü mutluyken üzülemezsin ama üzgünken üzülebilirsin. O dağıtmayı yaşayabilirsin imkânların el verdiğince. Ne bileyim, ya paran varsa tatlı sipariş, waffle sipariş edebilirsin. <laughs> Yoksa gidip BİM'den dost süt ya da pardon Şok'tan dost süt alıp, bir puding alıp, bir tencere puding yapıp yiyerek üzüntünü yaşayabilirsin. Ama ben bu tarz üzüntülerden bahsediyorum. Yani böyle anksiyetik ilaç kullanılması gereken hani depresyon şeylerinden bahsetmiyorum, tekrar belirteyim. Onun da geçeceğini biliyorsun ya, geçene kadar da yaşa gibi bir noktadan bakıyorum. Ama dediğim gibi daha böyle yüzeysel acılardan bahsediyorum ben. <laughs> Olur, yani böyle katılım olacaksa gerçekten yaparız. Bak daha kitap bile okumadım. 2-3 paragraf çizmiştim ama gerek bile kalmadı yorumlar devam ettiği için. Size de şimdiden çok teşekkür ediyorum, böyle katılım sağladığınız için. Kalıplara sığmayı hiç sevmem ve herhangi bir kalıbın içinde olduğumda da sanırım ondan uzaklaşmaya çalışıyorum. Yani bu kalıp benim aslında içine girmek isteyeceğim bir kalıp da olabilir. Ama o kalıbın içindeyken bir dakika diyorum, şu an beni bir şeyler dürtüyor ve o kalıbın içinden çıkmalıyım. Ne kadar o kalıpta rahat da etsem. Bu birazcık sorunlu bir bakış açısı da olabilir ama şimdilik bu şekilde diyeyim size. Tamam, teşekkür ederim. Heba ettim, haklısın, evet. Yapamadım ama yapmadım değil, gerçekten yapamadım. O dönemler kesinlikle yapmam gerekiyordu ama YouTube'a odaklanacak dönemler değildi benim için. Ben anca şu an YouTube'a odaklanabilirim. Çünkü şu an rahat ettiğim en azından parayı kazanabiliyorum. Rahat ettiğim bir semtte, nispeten rahat ettiğim bir evde <laughs> oturuyorum. Bakın aile sorunlarınız varken, para kaygınız varken, gelecek kaygısı hala var ama YouTube'a ilk girdiğim zamanlardaki hayatımı anlatsam eminim herkes çok zor şeyler yaşamıştır ama hayatımın en ama en zor dönemiydi. Yani 24 yaşındayım. 24 yılımın en zor dönemiydi YouTube'a ilk girdiğim zaman. Çok da güzel bir ivme yakaladım daha ilk 2-3 videomdan. İlk 10 videom da çok iyi izlendi ama sonra maalesef yani evsizdim arkadaşlar. Arkadaşlarımın evinde falan <laughs> kalıyordum ve yani hani gizli gizli kalıyordum falan yani hani ev sahiplerine belli etmeden yani doğru düzgün bir gelirim yoktu o zamanlar ve çok büyük bir şeyle sarılmıştım ama devam edememiştim. Yani telefon sorunlarım vardı. Şu an böyle size Durmadan drama drama anlatmak istemiyorum ama o zamanlar maalesef ki hiç YouTube'a devam edebileceğim zamanlar değildi. Nasıl mutluysak, nasıl mutlu olacağımızı hissediyorsak onun peşinden koşmamız gerekiyor. Bilmiyorum, bu noktada biraz bencil olmak gerek. Bencillik kendi çıkarların doğrultusunda çıkarcı olmaktan ziyade, hayır, kendini düşünmek, yapacağın hareketlerde, alacağın kararlarda, kendi mutluluğun, kendi huzurun öyle olmalı. Öyle bir insanım işte. Yani şöyle bir şey var, umursamaz değilim işte. Size evet umursamaz geliyor belki ama yani bak bugün şu yayın yapılana kadar, şu yayını açana kadar ya korkunç, korkunç bir gündü. Yani çok kötüydü, anladın mı? 2-3 gündür özellikle. Zannediyorum ki bu seçimin etkileriyle oluşan duygular. Çünkü yeni yeni fark ediyorum bu çaresizliği, bu kaybetmişlik, belki kaybetmişlik de var ama çok büyük bir umutsuzluk var. Şu an size umutsuzluk basmak istemiyorum ama ben gerçekten yeni yeni, bana yeni yeni dank ediyor yani. Bu sistemin içinde yaşamak zorunda olmak. Ha, teşekkür ederim. Evet, haklısın. Yani doğal olmak, mecburen doğal olmak zorundayım arkadaşlar şu an. <laughs> Yani doğal olamayacak kadar param yok maalesef. O yüzden mecburen şu an doğal olacağım tabii ki. <laughs> Evet, üyelik ücretlerim düşük, herkes alabilsin diye. <laughs> Acaba düşük olduğu için mi almıyor kimse? Böyle bir sebep olabilir mi? Fakirlerin kesinlikle dostu ve yanındayım arkadaşlar. Herkesin bütçesine uygun üyelik var bu arada zaten. 7,5 lira da var, 350 lira da var yani. Ama bitmedi, bitmedi. Daha 26 kişi var. Ben daha dururum. <laughs> Bir üyelik daha almadan kapatmam. Gerekirse sabaha kadar buradayız. Ama sandıkları bırakmıyorum. <laughs> Ya arkadaşlar aslında istediğim şey, bakın bu 7,5 liranın zaten %40'ını YouTube kendisi alıyor. Yani bana 5 lira mı ne geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Ya 5 ya 4 küsürlerde bir şey geliyor bana. 5,5 da olabilir, emin değilim. Gerçekten emin değilim. Zaten Adalet Hanım Malefiz aldı yanlış hatırlamıyorsam. O 100 TL. Onun 60 lirası bana geçti bile. <laughs> Geçmedi, ay sonunda geçecek. Tamam, o tarz üyelikler tabii ki de kazanca etki ediyor. 7,5'luklar etmiyor. Ya şimdi yanlış anlamayın kimse. Ama ben üye sayımın artmasını istiyorum, anladınız mı? Çünkü birazcık daha belki daha private mı denir, daha özel yayınlar ya da burada sadece üyelerimin mesajlarını vesaire açabileceğim şeyler istiyorum. Öyle bir yayın akışı istiyorum yani. Birazcık daha işte sadece üyelere kapatmak istiyorum mesela. O şekil şukulu yapmak istiyorum. Benim de var böyle bir hayal, böyle bir hayalim var ya. Olamaz mı yani? Bu yüzden dediğim gibi yani ucuz, yani arttırmadım. Zaten 3 yıl önce mi ne de 7,5 TL'ydi. Şu anda da 7,5 TL. Tarla başına gitmeye şu kadarım. Yakın da zaten yürürüm yani buradan. Her gün işime 40 dakika yürür gelirim. Karaköy'e yürüyorum zaten. Karaköy'e yürümek de 45 dakika falan sürüyor.